Şu anda bu videoyu sağlam son beyin hücremle çekiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Tek de videoyu çekerim de siktir olup giderim. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacak. bir vs birde Livik oynuyor. Amacım winli bir maç çıkarmaya çalışmak. Yani winli olmasa da güzel fightlı falan bir maç çıkarmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Çok da benden bir şey beklemeyin hani. Yani on numara bir oyuncu değilim. Hatta on numarayı da geçtim. Ben bayağı kolsuzum lan. Ki zaten sonradan atacağım duo videolarından falan görürsünüz. Şöyle hızlıca altımızdaki yere doğru bir atlayışımızı gerçekleştirdik. Hızlı hızlı bir rakiplerimizi elemeye çalışacak. Bakayım neler olacak, neler yaşayacak. Vallahi inanın ben de hiç bilmiyorum. Bayağıdır bir video atmıyorum ki en son video attığımda Ramazan'da <laughs> anasını satayım. Bildiğin Ramazan falan da geçti. Kurban Bayramı'na geldik ama söz ananı sikeyim. Bu ne? Beyler selamun aleyküm. Bence savaş kötü bir şey ya. Siktir edin amına koyayım. Biz niye savaşıyoruz ki? Kaç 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 kaç. Silah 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 silah. Senin vereceğin silah sikim oyun. Oyun senin vereceğin silah sikim oyun. Oyun senin vereceğin silah sikim. Ben bir desteğine gideyim ya. Adam. Adam mı bot mu? Emin değilim. Biri var da. Burada bir yerde.
Reflex is coming.
Bottu lan herhalde bu. Bir hiç bilmiyorum. Neyse. Botsa da helal olsun, bayağı bir canımı götürdü. Ben bayağıdır bir düzenli olarak oyun oynamadığım için. Yani bilmiyorum hakikaten neyin ne olduğunu bilmiyorum da. Bu arada bir şey diyeceğim. Seste kayma olabilir. Bunu videonun başında söylemem lazımdı ama söylemeyi unutmuşum. Neyse. Hızlı hızlı seri seri biz loot'umuzu atak. Aha adam indi. Hakikat bir yere adam indi. Aynen aracı aldı. Adam gidiyor lan. Yok biri daha var. Ulan geri zekalı Arap ya. Vallahi bu Arapların hepsi mal. Hakikaten Arapların hepsi mal anasını satayım ha. Rank fark etmiyor. Adamlar bildiğin düpedüz yani geri zekalı. Hakikaten geri zekalı. Bunlara bir an önce beyin transferi yapmak gerekiyor. Bu arkadaş herhalde burada bir yerde. Ya gitmesen iyiydi aslında ya. Aha araç sesi burada bir yerde.
Taksi lazımdır abi.
Ulan adam.
Beyler olabiliyor yani arada böyle. Ben de insanım. Yani yapacak bir şey yok. Ama doğrusunu söyleyeyim, hakikaten geri zekalı gibi öldük. Evet, ikinci elle kaldığımız yerden devam ediyor. Bu arada uçak sahibi benim. İsmime çok takılmayın. Şimdi e, Midstein denen bölgeye doğru gideceğiz. E, gene büyük ihtimal beni delecekler gibi hissediyorum ama yani bir şeyler yapmaya çalışacağım. Mesafe. Tamam. Şu an atlayabilirim diyeceğim de ulan kesin kötü atladım. Ben bu P U B G Mobile'de atlama işini beceremiyorum. Yani Allah bilir kaç zamandır bu oyunu oynuyorum diyemem ki gerçi ben bu telefonu aldıktan sonra düzenli oynamaya başladım ki zaten bu telefonda en kötü bir seneye çöp olacak. Yani bizim P U B G Mobile kariyeri gene bitecek. Ben biraz korkak oynadığımdan bayağı bir uzun sürebilir bu maç. Ondan yapabilecek bir şey yok. Havada adam vurmaca, havada adam vurmaca. Tamam. İki kişiyi şimdiden oyunun dışına gittik. Sen şunu ver ya. Lan ben ne yaptım az önce? Dur. Şapkam düştü. Şapkamı almam lazım. Orada fightlıyorlar. O tarafa doğru geçeyim de millet çoktan kask yelek buldu. Şu araya girmem lazım hemen. Aha bak bu olur. Tamam. Hızlı hızlı seri seri seri. Oğlum hemen lootla, hemen lootla, hemen lootla, hemen lootla. Yeleğim yok bu arada. Rushlamak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama yeleğim yokken yani rushlamasam iyiydi aslında. Gir buraya, burada birileri varmış bu arada. Yanlış şey aldım. Holo'yu alacaktım. Burada biri var. Üst katımda galiba ses alıyorum. Vallahi yürek yemiş gibi. Ha burada değilmiş lan gerçi. Tamam. Burada mısın? Burada da değilsin. E, neredesin sen o zaman? Yemin ediyorum şu holo beni delirtiyor ya. Yemin ediyorum kullanmak istemiyorum şu dürbünü ama mecburum, ne olayım. Tamam. Şu içecekleri içsen. Burada daha adam var diye umuyorum. Bak umuyorum, var demiyorum. Telefon kapanma. Ananı. Aha. Asrın fight'e dönüyor orada. Spreylerin bok gibi. Bunu söylemiş miydim bu arada? Hakikaten bok gibiler. Hadi bakayım ya, biz biraz daha içerilere.
Benim gerçekten bir gün oturup sadece hassasiyet ayarı yapmaya uğraşmam lazım. Çünkü gerçekten sprey falan her şeyim çok kötü ve bana biri sıktı. Kim o? O, o sıkan nerede? Oğlum sıkıp kaçmayın lan piç. Bulacağım oğlum sizi. Neredesiniz lan? Tamam. beş elli altıları versen bana. Oradan bağ deniyordun, gördüm seni. Yani görmedim de. Bağ biri deniyordu ama. <laughs> beş kilimiz var. Bu arada hakikaten beşi de bot olabilir. Oğlum gerçek miydi bot muydu inan hiç bilmiyorum bak. Vallahi bak. Bana sormayın ha. Bu rank şeylerini pek anlamıyorum. Oğlum ben M dört'ü oynayamayan bir adamken ben niye gidip oradan Scar çekmek yerine M dört ile devam ettim? Aa, Scar varmış burada, getir dur. Ha, tamam. Şimdi be-, belki garip gelebilir ama ben hakikaten, e, yani Scar'ı daha iyi oynuyorum. Yani en azından daha iyi oynadığımı düşünüyorum ben. Ki Scar benim ana tercihimdir. Her zaman. Şu an boş yapıyorum. Yani videoda olsun. Bir şey söylemem lazım ki videoda olsun. Yan nişangah. Olur, kullanırım bu arada. Lazım. Bir yandan da görev yapmam lazım çünkü. Yan nişangah. Bunu da ver. Tüm eklentilerini de taktık. Görevim vardı. R P görevim. İlk defa R P açtım bu arada. Hesabımı S on dörtte veya S on beşte açmış olmalıyım ki büyük ihtimal S on beş ama ilk defa R P açıyorum. Orada. Çatıya çık, çatıya çık, çatıya çık, çatıya çık, çatıya çık, çatıya çık. Aynen o taraftan sıkıyorlar. Sis var orada. Şunu da yana çek. Şuradan oynayacağım. Bana deneyen kimdi görmedim ama önce şu önümdeki malı bir halledeyim. Gerçeksen sen senin ben kafana sokarım bu arada. Ya vallahi ben hakikat bırakayım bence bu oyunu. Ben böyle oynamaya devam edersem ben bu oyunu beceremem. Bak sıkıyorsun, göstermiyorsun. Ağzına sıçarım seninle. Neredesin lan? Neredesin? Ah gel daha açıklayayım gel. Gel. Bak o sıkıp da göstermeyen arkadaşa uyuz oldum ben. Oğlum ya sıkma ya da sıkıyorsan da göster.
Tamam tamam tamam. Bunu da hallettik. Şuradan da biraz mermi tazeleyek. Şunu da ver. Bunu da al. Güzel. Ben böyle oynarsam zaten bu mermiler bana çok dayanmaz. Şuradan gidip arabayı alacağım. kırk yedi paramız var. Pek de bir şey almamıza gerek yok yani. Pek de bir ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Alırsam bir şarjör alırım en fazla. Araç yokmuş ki lan. Hakikaten araç yokmuş. Neyse ben gideyim de bari bir şeyler alayım ya. İhtiyaçlarımızı giderek. Biri sıkıyordu. Vallahi sormayın bak, hakikaten yemin ediyorum benim kolsuzluğum var biraz. Ha gerçi bu abinin loot'u iyiymiş ya. La oğlum ne zaman loot atmaya gitsem sizin niye fightlayasınız tutuyor? Sıkamam ki. <clears throat> Allah rızası için soğumayın. Bu arada bu gerçek herhalde. Oğlum vurduğunda şekilli şukullu bir şey çıkıyordu ya da o her zamanki dumandı da ben mi yanlış gördüm? Büyük ihtimal her zamanki dumandı ve ben yanlış gördüm. Olsun olsun olsun. Sorun yok sorun yok. Ee, şu abiden avga alacağım. Çünkü ben bu spreyi daha fazla atmaya devam edersem yani siz kor olursunuz. Sizin göz sağlığınız için silahı değiştiriyorum mecbur. Gideyim şuradan bir tane şey alayım. Neydi lan onun adı? Adını unuttum siklet. Ondan alacağım işte ya. Şimdi M K on iki. Diyeceksiniz ne alaka amına koyayım. Çok alaka. Bekle. Bunu da ver. Bunu da ver. Tam buraya alamıyorum mu lan? Ananı sikeyim. Şimdi diyeceksiniz ben niye M K on iki oynuyorum? Şimdi ben genelde bunu klasikte de çok yapıyorum. M on altı falan alıp ben bunları oynuyorum. Çünkü bunlar çok daha az sekiyor. altı x'i takıyorum anasını satayım, ip gibi gidiyor vallahi. Tabi yere yatarsam ip gibi gidiyor. Yoksa normalde benim spreyler gene yarrak gibi. Şu sırt roketini hemen bir daha. Ben içerilere doğru bir oynayayım. Bulabilirsem bir adam bulmaya çalışacağım. on bir kilimiz var. Eli winlemeye çalışacağım. Ama büyük ihtimal son alandaki adamlar ağzıma sıçacak. İleride toplu droplar, ileride <laughs> diyorum, burada, burada, burada toplu droplar var. Bunları kullanmam lazım. Biraz daha öteye oynarsam tamam. Şurada adamlar var. Bak burada. Gel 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 gel. Benim huyumdur. Ben Allah ne verirse direkt kafaya atarım.
Huyum kurusun. Bir direkt kafa atma gibi bir huyum var. Tamam tamam onu alırım onu alırım onu alırım. Kolumu sikeyim. La ölsene. Kodumun botu. İki saat uğraştırıyor beni ya. Oğlum sıkma lan. Evet yaptığım biraz götverenlik de onun ben de farkındayım ama yani yapacağım bir şey yok. Şurada adrenalin bir basacağım. on dört kilimiz oldu, kalan altı. Bu arada otuz bire otuz bir mermim varmış ha. Daha benim bayağı bir mermim var. Ben bunlardan daha bayağı bir uğraşırım. Alana gireceğim. Göster. Hiç uğraşmak istemiyorum senden. Ananı sikeyim. Çık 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 çık. Kanka alan içine girip ben bunun, benim bunları yön almam lazım. Benim bunu beni yakalayamayacağı bir yere geçmem lazım. Geliyor bu arada arkamda. Şuraya gitsem olur. Gel bu arada. Gel gel. Senden oynayacağım ben daha. Robottan indi yanlış anlam yanlış görmediysem. Robottan indiyse bir şansımız var. Robottan inmemiş, robottan inmemiş. Koş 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 koş. Gel gel. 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 bir versus bir. Gel. Amına kodum. Gel. Ya ananı. Logo biraz sıkıntılıymış da gene de yapacak bir şey yok. Abi bu son adammış ya la zaten. <laughs> İyi lan, güzel seri win almış olduk. <clears throat> İyi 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 tamam iyi iyi. Evet o zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Zaten burada da gözüküyor. Taç üç artı yirmi üç almışsın bu arada. Ben tekli oynuyorum genelde. Tekli de taç üçüm ben. Şuradan bir bakayım.
on altı kill, bin altı yüz yirmi dört hasar. Çok iyi. İdare eder. Videoda sesim az gelmiş olabilir. Oyunun sesini baskılayıp büyük ihtimal bu sesimi çok fazla vereceğim. Çünkü sesim duyulsun. Bu arada şunu da göstereyim. Ee, nerede göstereceğim? Bak zaten burada tekli oynadığımda şuradan böyle Sivas. Tekli de doksan diyor. doksanmışım. Bu arada ismim de burada yazıyor. I D'm de burada yazıyor. İsmimi sorgulamayın. Sikerim belanızı. Eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet. Ben gidiyorum. Bu arada Kurban Bayramı yaklaştı. Bayramınız da mübarek olsun. İnşallah daha güzel bayramlarda görüşürüz. Hadi ben kaçtım.